Forex caiz midir? Forex kaba olarak döviz alım satımıdır. Ancak bunu internetten araştırdığımda kaldıraç sisteminden bahsediliyor. Bu nedenle caiz değildir deniliyor. Tam olarak doğru bilgiyi sizden almak istedik demiş.
Şimdi Forex yabancı paraların satıldığı bir borsadır. Yani bir insan mesela bir döviz bürosuna gider, 1000 doları vardır. Bunun karşılığında Türk parası alır veya euro alır. Bunun sanal bir şekilde yapılmasının adı Forex'tir. Sanal olarak yapıldığı alandır, imkan veren bir sistemdir Forex.
Hı hı.
Şimdi bizim paranın parayla satımında olmazsa olmaz bazı şartlarımız var. Bunlar mutlaka tahkik ettirilmelidir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisleri var bu hususta. Diyor ki Hazreti Peygamber, para parayla satıldığı zaman mutlaka ve mutlaka peşin olmalıdır. Yani ben dolarımı vermeliyim ve onun karşılığında arada hiçbir şekilde zaman söz konusu olmadan karşı tarafta bana karşı diğer cins parayı vermelidir.
Evet.
Şimdi Forex'te muamele edilirken, yani esas itibariyle bu şartlara göre muamele edilirse problem yok. Yani bir insan döviz bürosuna gitmektense ve yine Forex'in 24 saat imkanlarından istifade etmek istiyor. Farklı farklı kolaylıklar sağlıyor kendisine. Sanal olarak 1000 lirasını yatırdığı zaman bunun karşılığında 1000 lirası karşı tarafın hesabına geçince zaten bir teminat yatırıyorlar oraya. Karşı tarafın hesabına geçirip kendisi alacağı onun karşılığındaki euro doğrudan hemen o anda hesabına geçiyorsa burada problem olmaz. Ancak kardeşimizin de ifade ettiği gibi Forex'te ayrı bir problem var. Kaldıraç sistemi. Kaldıraç sistemi, yani bir insanın 10.000 doları var. 10.000 doları teminat olarak Forex'te yatırıyor. Ancak kendisine devletlerin farklı uygulamaları var. Mesela Türkiye'de 100 katı. Mesela Amerika'da 50 katı. Mesela başka ülkelerde 500 katı size işlem yapma imkanı veriyor. 10.000 dolarınız varsa mesela Türkiye'ye göre siz 100.000 dolarlık işlem yapıyorsunuz. Peki 100.000 dolarınız var mı?
Yok.
100.000 dolarınız yok. Orada size aracı olan kurum Forex'te size bu imkanı sağlıyor. Peki siz o zaman ne yaptınız? Olmadı, paranız yok. Onun karşılığında olmayan bir parayı satın aldınız. Peki biz ne demiştik? 1000 dolarınızı vereceksiniz. Bunun karşılığında hemen paranızı alacaksınız demiştik.
Karşılığındakini alacağız.
Dolayısıyla kaldıraç sistemiyle yapılacak uygulama doğru değil. Şimdi İslami Forex denilen bir sistem de çıktı. Onu da uygulamaya çalışıyorlar. Bu aracı olan kurum bu sistemde karz veriyor. Yani benim 10.000 dolarım var, teminat yatırdım, teminat olarak verdim.
Borç veriyor.
O aracı sistem bana o kaldıraç şeklinde verdiği parayı karz olarak, borç olarak veriyor. İşimi görmek için veriyor. Tabii kara kaşım ela gözüm için vermiyor. Alım satımlardan kaynaklanan o fazlalık eksikliği alıyor. Bu İslami Forex'te tabii böyle.
Hı hı.
Şimdi burada da o aracı olan kurum bir taraftan hem simsarlık yapmış, komisyonculuk yapmış oluyor, hem de bana bir borç para vermiş oluyor. Bu da İslam hukukunun akit teorisine aykırı.
Özetle şunu ifade edelim biz Forex ile alakalı. Eğer bir kardeşimiz, bir Müslüman Forex'te işlem yapacaksa 1000 lirası varsa 1000 liralık işlem yapmalı.
Yani kaldıraç sistemine girmemeli.
Kesinlikle kaldıraç sistemine girmemeli ve yine 1000 lirayı yatırıyorsa mutlaka ve mutlaka karşı tarafın hesabına geçmeli ve karşı taraftan alacağı para da kendi hesabına geçmeli. Bir parantez açalım burada.
Evet hocam, buyurun.
Şimdi hakikaten bu Forex piyasasında o kadar büyük bir para dönüyor ki ancak bunların pek çoğu sanal para. Yani gerçekte bir alım satım söz konusu değil. Büyük insanlar, gerçekten iyi iktisatçılar, İslam iktisatçıları mesela bu son 2007'nin krizinin sebebinin bu şekilde sanal yapılan alışverişler, bu sistemde yapılan alışverişler olduğunu söylüyor. Yani bunun hayrı çok fazla insana olmaz. Dolayısıyla Müslüman bir insanın uğraşmaması en doğrusudur yani bununla.
Evet, Cenab-ı Hak razı olsun.